Murat abi, Ahmet'e bayraktan beni bir al da. Bedel.
Pastanın anasını ağlat.
Kar yağar bardan bardan kızlar kar yağar bardan bardan. Yollar kapandı kardan ana, yollar kapandı kardan.
Kabuk kesmişsin ya Fırat abi ya.
He?
Pasta tabaklarını getir. Evet, e, iş yerimizin önünde dışarıda kalan masanın üzerine yağan kar tam bir pasta görünümü oluşturmuştu. Biz de Dadaş'ın pastası bu şekil olur dedik ve e, kar pastamızı kestik. Şimdi arkadaşımıza e, ikram edeceğiz. Evet, alabilirsek.
Biraz zor oluyor.
<laughs>
<laughs> Ben aldım.
Afiyet olsun.
Teşekkür ediyorum.
Haberlere çıkacak.
Evet, pastamızı ikram ediyoruz arkadaşlara. Dadaş'ın kar pastası böyle olur. Evet. Afiyet olsun arkadaşlar.
Teşekkür ediyoruz abi. Eline sağlık.
Teşekkür ederiz efendim.
Bıçak kesmiyor. Sadıç Bey, Sadıç Bey pastayı süsleyin.
Abi.